Belə.
Həmənki yerə çalın, həmənki yerə.
Hə.
Gəlin belə.
Buradadır.
Toxunma, toxunma.
Hər bir şeyləri baxın.
Bura onların dodudur qaqa, buranı çək.
Mərmiləri zadı hamısı qalıb burada. Baxın, gördüyünüz kimi bütün silahları zadı.
Getdik. Get.
Alo, bir dənə mənim bura telefonum.
Ötən gün ərzində qüdrətli ordumuz düşmən mövqelərini və canlı qüvvəsini darmadağın edərək Tərtər rayonunun Madagil və Talış kəndlərini, Cəbrayıl rayonunun Möhdili, Çaxırlı, Aşağı Maralyan, Şeybək və Quyçay kəndlərini, Füzuli rayonunun Aşağı Əbdürrəhmanlı kəndini işğaldan azad edib. Bu münasibətlə Ali Başkomandanımız Azərbaycan xalqını təbrik edir. Eyni zamanda Madagil kəndinin tarixi adını bərpa edərək Suqovuşan adlandırır. Ali Başkomandanımızın rəhbərliyi ilə Azərbaycan ordusunun uğurları davam edir. Tezliklə Azərbaycanın işğalda olan bütün əraziləri azad ediləcəkdir. Yaşasın Ali Başkomandanımız, yaşasın Azərbaycan xalqı.
Yavaş yavaş. Geldim, geldim.
Gördüyünüz düşmanların texnikaları zərərləşdirir, sıradan çıxarıb məhv edirlər.
Lazımdır.
Sür, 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 sür.
Yaxşı danış qabiliyyətim var. Cımlamayırsan düşür. Sonra biraz silkələnir. Bayrağım var.
Tamam var.
Artıq topların irəli çəkirlər.
Düşməndən azad elədiyimiz mövqelərdir, bəli, ərazidir. Gediş gəlişimiz var, bəli, aldığımız təzə torpaqları.
Gördüyümüz Talış kənddir hal-hazırda. Talış kəndidir.
Mayordur, yox. Mayordur, mayor. Zabitdir bax.
Cinayetkar tavırlarını ve tarih boyunca sebepsiz ve argümansız iddialarıyla büsbütün Türk milletine karşı yürüttükleri işgalci ve terörist saldırılarını şiddetle kınıyoruz. Artık tüm dünyaya çoktan bellidir ki Dağlık Karabağ ve Yukarı Karabağ asırlardır tarihi Azerbaycan ve Türk toprağıdır. 100 yıldır Ermenilerin sadece Azerbaycan Türklerine değil, büsbütün Türk milletine karşı gösterdikleri anlamsız, düşmanca tavırlarını hala bugünlerde de daha da şiddetli bir biçimde görmekteyiz. Azerbaycan 30 yıldır Ermeniler tarafından işgal edilmiş topraklarını geri alma mücadelesini veriyor. Azerbaycan tarafı her zaman çözüme silahsız, savaşsız, üçüncü devletlerin arabuluculuğuyla yapılmasına üstünlük vermiştir. Ancak Ermenistan hiçbir zaman Azerbaycan devletinin gösterdiği iyi niyeti hiçbir platformda göstermemiştir. Tam tersine saldırgan tavırlarından, fazladan Azerbaycan topraklarını zapt etme girişimlerinden ve çirkin politikalarından vazgeçmemiştir. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ve AGİT kararları Ermenistan'ı işgalci ülke olarak tanımlamıştır. Birleşmiş Milletler ve uluslararası örgütler Azerbaycan'a ait tarihi topraklarından tamamen çekilmeleri için Ermenistan'a defalarca ihtarlar etmiş, beyan ve çağrıda bulunmuşlar. Ancak Ermenistan terörist unsurlarını topraklarımızdan tahliye etmemiştir. Uluslararası hukuku her defasında çiğnemekle kalmayıp Azerbaycan'a yeni saldırılar düzenlemiştir. Bu zeminde Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri Ermenistan'ın yaptığı aralıksız saldırıları neticesinde meşru müdafaa hakkını kullanarak topraklarını korumak ve topraklarını işgalcilerden azat etmek için düşmana karşılık vermiş ve işgal altında olan topraklarını geri almak için harekete geçmiş, ciddi ilerlemeler kaydetmiştir. Yapılan bu mukavemet ve karşı taarruzlar neticesinde birkaç köyümüz ve stratejik öneme sahip topraklarımız işgalden azat edilip geri alınmıştır.
Azerbaycan'ımızın bu askeri başarısını kutluyor, haklı olduğunu vurguluyor ve tamamıyla destekliyoruz. Azerbaycan ordusunun işgal edilen arazilerimizin tamamı
Ağlayacak o benim, bir o benim milletimin bir varsa. Asla kurban olayım. Niye cümle kadiriz? Üç renkli bayrağınla mesut yaşa. Üç renkli bayrağınla mesut yaşa. Minlerle can kurban oldu, sinem herbe meydan oldu. Hüququndan keçən əskər hərə bir qəhrəman oldu. Sən olasan Gülüstan, sənə hər an can qurban. Sənə bir məhəbbət, sinəmdə tutmuş məkan. Namusunu hifz etməyə, bayrağını yüksəltməyə, namusunu hifz etməyə, cümlə gənclər müştaqıdır. Şanlı vətən, şanlı vətən, Azərbaycan, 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 Azərbaycan.
Neyi var burada?